Merhabalar sevgili dostlar. Takvimdeki yolcu yolculuğuna devam ediyor. Bugünkü konuğumuz iki bin on yedi model F otuz kasa B M W. Her gencin hayalindeki araba. Hiçbir şeyi beğenmeyen adam Eren Bey ve yanımızda ve arabanın sahibi Emir Bey de burada. Emir Bey şöyle geliniz. Gelin gelin şöyle. Aynen.
Yağmur çok yağıyor. Bedeller ödüyordu videolar için.
Bir şey söylemek ister misin?
Lütfen like atın, lütfen abone olun, bir şey yapın.
Ee, abone olun.
Kullandın mı bu arabayı hiç?
Ya bir kez böyle arabanın bir, bir şey böyle ellemiştim ama iyi yani.
Araba bir şeyini ellemiş böyle.
Neresini elledin?
Hani böyle direksiyonu ellemiştim.
Tamam.
Arabayı sürmüştüm yani.
Arabayı sürdün.
Sürmüştüm.
Buradan trafik ekiplerine söylüyoruz. Babası arabayı vermiş, plaka da belli. Peki biz arabayı anlatmaya devam edelim. Ee, evet, B M W. Öncelikli olarak herkesin klasik bu görüntüyü iki bin on iki yılından bu yana gördüğünü biliyoruz ve herkesin hayallerini süsleyen bir araba sevgili dostlar. Bugün beraber olduğumuz araba. Eren Bey, siz bu arabayla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Arabada logo var, güzel.
Zaten iki bin on iki iki bin on dokuz arasındaki aşina olduğumuz bir ön panjur ve far sistemi karşılıyor bizi. Sportline pakette ve farlarımız L E D, aydınlatması da gayet güzel. Gece yapmış olduğumuz çekimleri ya da kapalı garajda yaptığımız çekimleri de şu tarafa genelde koyuyorum.
Şurada
Kendimi sol tarafına şu tarafa koyuyorum. Şöyle e, zaten şuraya doğru detaylara doğru girebilirsek sevgili kameramanım.
bunları gösterelim.
Evet, şu B M W L E D yazısına doğru girelim.
B M W falan boş ver, direkt B M W diyeceğiz. Şuraya direkt. Adam demiş ki benim farlarım başka.
Tamam, B M W. Tamam, aynen öyle. E, alüminyum alaşımlı jantlar var arabada. Yine kapı kollarında ışık paketi olduğu için mi oluyor bunlar bilmiyorum ama güzel aydınlatmalar mevcut.
Evet, evet.
Ve dört yüz seksen litre bir bagaj bizi karşılıyor. Bagajı bir açabilir miyiz Eren Bey? Bagaj sizin işiniz. Bu bagaja girme şansınız kalmadı.
İstanbul içerisi gösterelim.
<laughs> Tamam, evet bagajımız.
Bagaj var. Özel iş.
Çektik mi bagajı şöyle bir genel olarak? dört yüz seksen litrelik bir bagaj var.
Ne yapıyor şimdi?
Şimdi yavaş yavaş e, arabadan bahsedeceğiz. E, klasik B M W direksiyonu. E, aynı şekilde klasik analog göstergeler.
Ben ben bu direksiyonları hiç beğenmiyorum yalnız. Bir M Sport direksiyon.
Yine e, direksiyon üzerindeki kumandalar, hız sabitlememiz ve hız limitörümüz, sis, ön arka sis farlarımız, yağmur ve far sensörümüz var sevgili dostlar.
Burada. Otomatik.
Şöyle biraz menüden bahsedelim. sekiz ileri tam otomatik bir şanzımana e, sahip e, aracımız. Hemen e, yanındaki modları, e, ön arka park sensörüm var, arkam var sadece.
Ön arka park sensörümüz var ve çeşitli sürüş modları bulunuyor. Eco, Eco Pro ve Sport şeklinde ve Sport Plus şeklinde dört tane sürüş modumuz bulunuyor.
Ve Sport Plus.
Yani ailede herkese göre bir sürüş modu olabiliyor bu arabada. Multimedya sistemi e, yine e, iki bin on ikiden beri aynı şekilde galiba.
F otuz kasalar da aynı. iki bin on ikide çünkü E doksan kasalar da var.
Evet, şu aşağıdaki klima, dijital bir klimamız mevcut. E, üstünde de radyonun tuşları var ve bu Evet, güzel bir kol dayamamız var. Ee, insanı konforlu hissettirtiyor ve içinde de yeterli bir hacim var. Aynı zamanda U S B girişini de burada bulabiliyoruz. Bu U S B'yi buraya taktığımızda multimedya oynatıcısından da e, müzikleri çalabiliyoruz. Doğrudur herhalde.
Ayrıca bunun Bluetooth'ta var zaten iki bin on yedi model artık.
Çalabiliyoruz. Ee, evet. Bluetooth'ta bağlantısı var. E, CarPlay ya da Android Auto gibi telefon yansıtma özelliklerimiz yok. Şöyle bir e, dokunmatik bir ekran mıdır burası?
Hayır değil.
Değil. Dokunmatik bir ekran değil.
Şuradan joystick'ten
Tamamen e, menü buradan yönetiliyor. Elinizde e, hemen kolçaktan rahatlıkla ulaşıp değiştirebiliyorsunuz. Hemen oradan dokunaraktan.
Menüye tıklıyorsunuz, buraya geliyor işte. Aracı buluyorsunuz, cart falan filan.
Yalnız hakikaten böyle e, yakını görmekte zorlanıyorsanız bazı menüleri görmekte zorlanabiliyorsunuz. Bir ufak e, şu anda girdi.
Yo böyle şu an yakın. Bunlar menüler zaten.
Az önce bir önceki menüye geri gelebilir misiniz? Şurada mesela ben seçmekte biraz zorlanıyorum.
Bir kez daha basınca yakınlaşıyor. Sizin gibileri düşünmüşler.
Öyle mi? <laughs> ee, onun dışında acil durum e, çağrısı var.
kolçak var burada.
Arka taraf. Evet, arka koltuğumuz rahat mı Emir Bey?
Rahat rahat buraya suyumu koyuyorum, içiyorum.
Vay, bravo. Başka ne var arkada?
Ya diz mesafesi güzel. Burada eşyalar var. Burada berem var. Bu bunu buraya koydum.
<laughs> Süper. Arkada klimalar var. Soğuk sıcak. Şurada ne var? Alttaki yuvarlak şey nedir?
Ee, buradan bunu çıkartıyorsunuz, şunu takıyorsunuz.
Çakmak var.
Evet, yani buradan git, burada yani telefona
Tamam. Eren Bey,
Buyurun.
bakabiliyorsunuz.
şöyle bir baş diz mesafesi arkaya bir oturur musunuz? bir doksan dörtlük adamın arkaya oturması. Evet, rahat rahat oturdunuz galiba. Kafa mı değiyor? Nedir?
Kafa da değiyor dizde.
Öyle mi? Ama ön tarafta da e...
Ama şöyle otururum. Zaten iki kişi oturmuyor muyduk?
<laughs> nasıl otururuz?
Evet. Şöyle dik otursun birazcık daha.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi tava, kafa değiyor şimdi de.
Buradaki
Öyle mi? Arkası çok da rahat gelmedi.
bir şey söyleyeceğim.
Şöyle oturayım.
Ondan sonra sunroofumuz da var zaten. Dediğim gibi her Türk erkeğinin hayal ettiği araçlardan bir tanesi.
Tam çevir o işe. Kolçak var.
Torpidosu da e, gayet geniş, yumuşak bir kadife yapıya sahip. Yani buradan e, gürültü gelmeyeceği anlamına gelir.
Modları gösterin isterseniz.
Ön tarafta yumuşak bir malzeme var. O taraflarda plastik malzemeleri yumuşak.
Ee, kapının Aynalar katlanır.
Aynalar otomatik olarak katlanabiliyor. Dört camımız otomatik artık olsun yani. E, B M W'den bahsediyoruz. Onun dışında e, şu anda kokpitten bahsedebileceklerimiz bu kadar. Rahat bir e, oturuşu var.
Kolçağı da açtık.
Rahat bir sürüşü var.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Buradaki birinin burada böyle işte ayrı durması gibi ayrı durması için böyle bir yer yapmışlar. Hem suyunuzu koyuyorsunuz hem de birbirinizden ayrılıyorsunuz. Buraya da yiyecek koyup yiyebiliyorsunuz.
Bravo. Evet, hiçbir şey beğenmeyen adam direksiyona geçti. Hadi bakalım, hep beraber görüyoruz. Evet, yürüyelim.
Her gencin Arkadaş.
Nasıl hissediyorsunuz Eren Bey? Clio'dan hemen sonra.
Böyle bakalım, araba elli beş bine gelmiş. Eskimiş artık böyle kafadan.
Bu kadar mı gazlıyor? Bu mudur? Spor modu bilmem ne falan.
Şimdi arabanın sahibi yanımızda olmasa çok daha farklı şeyler gösterirdik size ama
Ya sen yoksa yoksa onu.
olmaz.
Şu anda oradan bir şey yapamaz. <laughs>
Araba akıyor. Ama maalesef ki dayı o kadar para vermişsin, B M W almışsın, üç on sekizi de almazsın yani. Eski araba, bence şu anda eski arabasını özlüyordu.
Ben beğendim ya.
üç yirmi vardı ya bunun. O çok güzeldi bak.
Bilmiyorum. Özlüyor mudur? Kendisi söyler oradan. Özlediğiniz oluyor mu eski kasa?
yüz seksen dört beygiri.
Evet, doğru diyor.
F doksan mıydı öbürü? Neydi onun adı?
Yeğenim Eren doğru söylüyor. üç yirmi D'yi özlüyorum hız anlamında. Ama bu daha güzel tabii ki. üç yirmi D eskimişti. Masraf çıkarmaya başlamıştı. Bu araba sıfır, sıfır olarak aldığım için herhangi bir masrafı yok şu ana kadar. Allah'a şükürler olsun. Ama tabii eski arabam daha seri bir arabaydı.
Araba elli beş bin lira.
Evet, dijital klimamız da var burada. Evet Eren Bey, yani o kadar B M W B M W anlattınız, bu mudur ya?
Şimdi şöyle, nasıl, ne yapmamı istersiniz tam olarak?
Bilmiyorum, hani hep anlatıyorsunuz ya B M W şöyle kullanılır, böyle nasıl kullanılır? Görelim.
Onları benim göstereceğim şeyler değil Erdal Bey. Yani şimdi sonuçta siz de bazen bana B M W almayı düşünüyorsunuz. Ben böyle yeteneklerimi size gösterirsem o B M W zaten eve hiçbir şekilde girmez. Bu B M W'nin en çok sevdiğim olay ama gaz pedalı.
Yok, hakikaten e, şu anda Passat'la kıyasladığımda bu daha böyle bir premium, premium bir e, şey verdi.
Bir tık daha üst.
Ne derler ona? Daha öyle iyi bir hava verdi. Daha konforlu, daha lüks bir araba kullanıyormuşum hayali verdi. Bu arada da geçen hafta yapmış olduğumuz altı yüz altı binlik Passat videosu vardı ya sevgili dostlar. Şu anda internete baktım, altı yüz yetmiş bin olmuş. İkinci el piyasası da yedi yüz elli bin lira civarına kadar gitmiş. Mesela yalnız böyle yol tutuşu, e, hız yapmadım, en fazla elliyi buldum ama yol tutuşu çok iyi gözüküyor.
Sezer Bey. Biz çekim alanımıza giderken bu arada yağmur yağıyor.
Yani Passat'tan, e, Passat'tan daha iyi falan olduğunu söylüyorsunuz ama yol tutuşu anlamında bu Passat'tan bir tık önde.
E tabii ki.
Ha, daha geniş, daha konforlu noktasında da Passat e, bir tık öne geçer.
Ama şunlar da güzel koltuklarda. Böyle bir kavradı beni, böyle bir arkamdan biri sarılır gibi.
Vallahi ben yere oturuyormuş gibi oldum. Öyle.
Siz onu bozdunuz da benim boyum uzun için sıkıntı kalmadı.
O Eren Bey, koltukları yandan ayarlayabilirsiniz elektrikli.
Evet. Elektrikli değil ya bu, elektrikli mi?
Evet.
Nasıl ben
Olabilir.
Yandan
şuradan şöyle carçurt diye çektim koltukta.
Güzel.
yandan aya ayarlar var.
En önemli testi yapmadık. Eren Bey, kornası ötüyor mu? Korna ötüyor. Tamam, o kadar da basmıyor.
İnsanlar bakıyor.
<laughs>
Ve kornasında bir gecikme var yalnız. Bastım sonra öttü. Kötü.
O bu, bu, bu bizim önemli bir, her videomuzda bunu test edelim.
Çok kötü. Oo. Zat gitsin dayı.
Tabii tabii, korna önemli. Emniyet kemerlerindeki kalite standart. Öyle çok da fazla bir kalite göremedim.
Passat'la kapıştırılmaz. Bizim arabamız gidiyor. Gidiyor.
Yok artık aşıyoruz kendimizi ya yavaş yavaş, işte Passat'la bunu kıyaslamaya başladık. Geçen sefer <laughs> Clio ile Passat'ı kıyaslamıştık. Hani desek ki geçmişte şuna bindik buna bindik, videolar olmadığı için oralarda şey yapamıyoruz. Ee, delilleri olmuyor ama burada resmen kanıtlarımız da var. Ortalama yakıtımız on litre yakıt harcıyor.
dokuz nokta sekiz demiştik zaten. Video için hem emek hem de bedel ödüyoruz.
Alçaklığı nasıl? Böyle kasislerde falan sürtme işi yapıyor mu? Şu anda sürtmedi, az önce bir kasisten geçtik. Bu arada bunun kasisten geçişi daha tok bir hissiyattaydı. Yani yaylanma ya da süspansiyon biraz daha sert gibi Passat'la kıyasladığımda. Şu anda sadece onunla kıyaslayabiliyorum. Yakın zamanda onu kullandığım için.
Sevgili Sezer Bey, bu ben, Erdal Bey belki siz de biliyorsunuzdur. B M W beş kasaları kullanmayacaksınız, arka koltuğuna oturacaksınız diyorlar. Sizce de bu arabada öyle mi, yoksa kullanmanız mı gerekiyor bu arabayı?
Bu arabada kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Arkada o kadar can güvenliğiniz yok. Niye? Çünkü şoföre bağlı.
Araba arka itiş.
Evet, o yüzden.
Yalnız bu şoför size araba kullanmayı öğretiyordu. Onu da hatırlatayım, Renault Laguna'yla yıl iki bin birdi.
Aha.
Onu da bir hatırlatayım.
Evet Erdal Bey, do- doğru söylüyorsunuz ama boynuz kulağa geçer diye bir laf vardı atalarımızın.
Araba.
Burada arkada bir kişi, yani bir böyle kısa boylu bir kişi buraya sığabilir.
<laughs> Araba.
<laughs> Babasına kısa boylu dedi. <laughs>
Mesela ben olabilirim. Buraya sığabilirim. Yatabilirim.
Evet, bunun en hızlı, en hızlı haline getirin abi bunu.
Niye geçmiyor ya?
Nedir? Sport modu alıyoruz sevgili dostlar.
Sport Plus.
Sezer abi nasıl yanlanıyor?
Ben pek bilmiyorum.
Hiç ki kullanmadım bu modda, yalan.
Hayır, hayır.
Yalan.
Kesinlikle hayır. Yanlama benim işim değil.
Clio ile bunu kıyaslamayalım tabii de.
Ee, Erdal Bey, ara sokakta gittiğiniz için farkına varmazsınız ama ana yola çıktığınızda e, Eco'yla, Pro'yla ya da Comfort'la, Sport Plus'la farkını anlarsınız.
Hmm. Bakacağız. E gaza basınca hiç pat falan yapmıyor ki. Vitesi geç değiştiriyor. Ama böyle güzel güçlü ben gideceğim diyor. Gaza basınca.
Performans arabası değil. Zaten Sezer Bey de söyledi az önce. üç yüz elli özlüyorum ben.
Ya şimdi yüz elli beygirlik Passat'la bunu e, çok yakın zamanlarda bir hafta içerisinde bir hafta onu kullandık. Sonra bunu kullandık. Bilmiyorum, o Passat'tan daha iyi gibi geliyor bana ya. Daha böyle
E, tabii ki. iki bin on yedi model B M W sonuçta.
yani böyle bir kükrüyor ve daha çok gideceğim ben tarzında bir havası var. Daha premium, daha iyi hissettirtiyor. Bana öyle hissettirtti. Bu arada tabii ki e, biz Volkswagen'i seviyoruz. Onunla ilgili problem yok. Hala beni Almanya'ya götürmelerini bekliyorum. Videoyu da gönderdim kendilerine. Cevap gelmedi.
İnşallah, inşallah.
Evet, şimdi biraz hızlanmasına falan bakalım sevgili dostlar. Arabayı e, sollarken vesaire. Öyle çok aman aman da gitmiyor ya.
Sonuçta B M W.
Şu, bu mod iyi değil ya. Çok bağırıyor, vites atmıyor.
Zaten o modda ben de Sezer Bey birazcık tetikteydik.
Öyle mi? Korkuyor muyduk?
<laughs> En azından normal sport olsun değil mi Sezer Bey?
Aynen öyle. Biraz paniklemiştim.
Değil mi?
Dışarıdan çok böyle e, büyük bir arabaymış gibi hissettiriyor ama direksiyonuna geçtiğinizde o kadar da büyük bir araba hissettirmiyor bu araba.
Evet.
Onu söyleyebilirim.
Sadece önü birazcık uzun. O yüzden hanımefendi birazcık korkuyor arabadan.
Kaputu görüyorsunuz ve arabanın önü gözüküyor gibi. O da bir kötü hissettirtmiyor.
Evet.
Hani e, daha büyük arabalara bindiğimde daha bu araba yola sığar mı hissiyatı vardı. Bunda onu hissetmedim.
yüz seksen abone.
Ne yapıyoruz? Ee, bizi görmek ve izlemek istiyorsanız abone olmayı ve videoları beğenip bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz.
Bu arada bir...
Şöyle altmışla falan giderken birden gücü hissetmek istiyorum. Basamadım mı kayda?
Bastım bastım.
Şöyle bir gücü hissedelim diyelim. Sesi duyuyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Umarım duyuluyordur. Güzel hissettiriyor. Özlemişiz bunu ya.
Özlemişiz. O zaman yenisini aldık mı?
Ee, ama şu anda da e, Passat'ın hakkını yemeyeceğim. Bu hareketi Passat daha iyi yapıyor sanki.
Hızlanmayı mı?
Hı hı.
Tabii bir beş yüz elli beygir, iki yüz elli Newton metre tork.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bir tek daha.
Bu arabayla ne yapacaksınız biliyor musunuz Eren Bey?
Buyurun.
Böyle hafiften müziği açacaksınız. Camları böyle indireceksiniz.
Yarı cam. Sunroof da açık. Sigara dumanı da yukarıdan.
Öyle ama müzikte böyle çıs çıs falan olacak. Ee, böyle ufak ufak gazlamayacaksınız, onu anladım. Söyleyelim o zaman. Arabanın sahibi arkada gergin anları yaşadı sevgili dostlar yaklaşık iki saat boyunca. Şu anda müthiş bir rahatlama ve mutluluğu yüzünden okuyabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Kesinlikle.
<laughs> Teşekkür ederiz bu arada bize bugünü yaşattınız.
Burada araç kullanmak daha güvenlidir. Yani
Sezer, Eren Bey arkadasınız, arka rahat mı şimdi? Tam olarak yolculuk yapıyorsunuz orada, hiçbir şey beğenmeyen adam.
Güzel güzel. Yani neresi güzel pardon.
<laughs>
Olay aslında bu arabayı tek başına olarak bir de şoför olarak kullanmak da işte bir de Emir Ege. Emir Ege olduğu için güzel ama yanımda.
Güzel. Emir ne diyorsun?
Bir şey söylemek istiyorum. Abone olun, like atın. Ve bu videoya beş yüz like gelirse devamı gelir.
Süpersin. beş yüz like gelirse arabayı verelim mi?
Yeni videosu gelecek.
Vermeyelim. Sevgili dostlar, bu videomuzda da B M W üç on sekiz i'yi incelemeye çalıştık. Biraz mizah katmaya, biraz da gerçekleri anlatmaya gayret ettik. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın.